Konyalıyım. Maliye Bakanlığı'nda yaklaşık 20 yıl süreyle idareci olarak görev yaptım. 677 sayılı kanun hükmünde kararname ile ihraç edildim. O günden beri Konya'da yaşıyorum. İhraçın gerekçesinin olabilmesi için somut bazı şeylerin, verilerin olması lazım. Tabii somut verilerin sunulabilip de ihraç ulaşabilmesi için öncelikle bunda hukuk devletinin olması lazım. Hukuk devleti olmayan toplumlarda somut gerekçeler aramak maalesef günümüzde çok uygun değil. Esasında bu biraz da bizim toplumumuzu, hukuk sistemimizi ortaya koyan, doğru olarak tanımlamamızı ortaya koyan bir süreç oldu. Çünkü gelişmiş toplumlarda, gelişmiş hukuk sistemlerde delilden suçlu oluşturmaya çalışırken gelişmemiş toplumlarda bizim gibi önce suçlayalım, cezalandıralım, daha sonra delil oluşturabiliriz. Bununla ilgili belki somut bir şeyler yakalayabiliriz noktasında bir çalışma var. Hiçbir şekilde ne ile suçlandığım noktasında somut olarak bir gerekçe olmamasına rağmen tabii bizim kendimize göre bildiğimiz, yorumladığımız veyahut anladığımız bazı gerekçelerin ileri sürdüklerini biliyorum. Bu gerekçelerin de tamamıyla Türkiye'deki mevcut iktidarla, mevcut ittifakla uyumlu olmamamamız, gerçekleri daha farklı ortamlarda, daha farklı süreçlerde dillendirmemiz, muhalif kimliğimizde olduğu kanaatindeyim. Ama muhalif kimliğin tek başına ihraç için geçerli bir kavram olup olmaması noktasında gerek hukuk literatüründe, gerekse yüksek mahkemelerde, gerekse AİHM'de bununla ilgili her türlü içtihadı, her türlü yoruma kararlara rağmen hukuksuz bir şekilde neyle suçlandığımı bilmeksizin ihraç oldum. Hatta bununla ilgili komiktir. İhraç olduğum ilçenin savcısıyla yaklaşık 2 yıl beraber çalışmıştık o dönemde. Bir gün ziyaretine gittim. Yani bunu komik olsun diye, biraz espri olsun diye söyleyeyim. Savcı Bey dedim, ben dedim ziyarete geldim. Hoş geldiniz müdür bey falan dedi. Dedim ben itirafçı olmaya geldim dedim. İtirafçı olmaya geldim. Ben terör örgütü üyesiyim ama dedim. Hangi terör örgütü üyesi olduğunu bilmiyorum. Yani zat haliniz lütfeder mi dedim. Bize ben hangi terör örgütü üyesiyim? Neyle suçlanıyorum? Gerekçem nedir? Zavallı yani vallahi bizim de haberimiz yok falan feşmeken işte eğildi büküldü. Emin olun onların dahi yani maalesef bu süreçte olmazsa olmaz paydası olması gereken hukuk birimlerinin bile bilgisi dışında gelişen bir süreç oldu. Tamamıyla ben yani bu konuda bilgi sahibi değilim. Çünkü somut hiçbir belge ve belge yok elimizde.
Bu da bizim hukuksuz devlet hükümetimizin kendisine yakışan bir tavrıydı.
Evet. İhraç olduğunuzu nasıl öğrendiniz?
Vallahi nasıl şeyde yaklaşık herhalde saat 6-6.30 gibiydi. Aynı meslektaşım olan bir arkadaşım saat 6 gibi kalkmış veya duymuş artık bilmiyorum. 6-6.30 gibi ben kaldırdı. Ben o dönemde ailem Konya'da, yalnız kalıyordum çalıştığım ilçede. Yaklaşık 200 kilometre ileride. O sabah aradı. Ya dedi böyle böyle dedi. İkimiz de ihraç olmuşuz. Bekliyordum. Yani beklemiyor, benim için çok şok olmadı. Çünkü ihraçların genel olarak karakterine baktığımız zaman, genel olarak işleyen sürece baktığımız zaman, 15 Temmuz ve öncesine baktığımız zaman 15 Temmuz'un sadece 15 Temmuz'a sınırlı olmadığını, öncesini ve sonrasıyla ilgili bir çok ciddi hesapların birileri tarafından yapıldığının bilmemize rağmen, görmemize rağmen bunu sadece 15 Temmuz'u bir gecelik bir olayla ve sonrasıyla değerlendirmek yanlış olur kanaatindeydim. Tabii bunu anlatırken Türkiye'de çözüm süreci niye bitti? Tekrar neden işte en başına dönüldü? İşte Einstein dediği gibi aynı metotları izleyerek farklı sonuçlar beklemek aptalların işidir tezine, söylemine rağmen neden aynı eski metotları, eski kafaya, eski düşünceleri, eski metotları kullanma yoluna seçildi? Bunun beraberinde böyle bir şeyler getireceği beklenir miydi? Bekleniyordu. 15 Temmuz sadece darbeye kalkışanların cezalandırıldığı bir süreç değildi. Kendi ifadeleriyle bize bir Allah'ın bir nimetidir diyen bir hükümetin Türkiye'deki muhalif olan bütün kanalları tasfiye etmek, yok etmek ve önünü istemeyeceği kadar bir yetkiyle, bir hukuksuzluk yetkisiyle yetki alacağı bir şartlar yakalayabildiğim mükemmel bir ortam oldu. Onun için benim açımdan çok sürpriz olmadı. Çünkü benden önceki birkaç KHK'da bir sürü, tabii ki bu süreçte 15 Temmuz'un milyonda bir paydası olmayacak, olmayan ve olmayacak olan insanların Türkiye'deki muhalif, demokratik, aydın, barış akademisyenleri, sendikal anlamda örgütlü olanlar, mücadele içerisinde olanlar tasfiye süreci başladı. Bunun bir şekilde bize de yansıyacağını bekliyorduk. O anlamda çok da benim açımdan şok olmadı yani beklenti vardı yani. Mutlak anlamda insanların cezalandırılması noktasında değil. Tabii biz bunu anlatırken bunu yaşadık, hep beraber yaşayacağız. Kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz sloganıyla yıllardır haykırdığımız bir süreçti. İnşallah hep beraber de bütün arkadaşlarımızla birlikte bu antidemokratik sistemi yerle bir ederek herkes işine, gücüne, ekmeğine dönecek ve bunun kararlılığı içerisindeyiz. Yani şahsım adına değil, Türkiye adına umutluyum.
Yani insanların, bu Türkiye toplumunun, halklarının bu insanları hak ettiğini düşünmüyorum. Bu kadar askıda ekmek kampanyasını getirilmeye kadar düşürülmesine hiçbirimiz kabul etmiyoruz. Geçen okuduğum bir makalede sadece bizim son 15 yıl içerisinde ödediğimiz dış borç faiziyle Türkiye'deki bütün hanelere birer ev yaptırma imkan ve kabiliyetinin olduğu bir toplumdan sırf kendisini yaşatmak için, kendisine bağlı olan güçleri yaşatabilmek için, savaşı güçlendirebilmek için, <clears throat> kendi hanedanlarını koruyabilmek için bu insanların bunları hak etmediğini düşünüyorum. Ben Türkiye halkları adına umutluyum. Şahsım adına yine umutluyum ama yani olmazsa yani yaşamımı o mutlak derecede bununla olacak noktasında da sınırlamıyorum. Öyle bir önüme de bir set de koymuyorum. Olursa herkes için iyi olacak. Sadece benim için değil. Çünkü bu oluşun gerçek anlamda karşılanabilmesi için Türkiye'de çok ciddi bir alt üst oluşa lazım. Tamamen bu insanların tasfiye olması lazım. Bu insanların iktidardan gitmesi lazım. Demokratik seçimlerle bu insanların iktidardan düşmesi lazım. Bunun yerine daha demokratik bir Türkiye tahayyülümüz var mı? Var. Beklentimiz var mı? Var. Salt bunun için ailemin 4'te 3'ünün yurt dışında yaşamasına rağmen bu ülkeyi terk etmedim. Yurt dışında çok farklı platformlarda, çok farklı ülkelerde, bir sürü ülkede yaşama şansım varken gitmedim. Beklentimiz şahsi olarak değil, toplumsal beklentimizin bu konuda yüksek olduğu için mücadele kararlılığımızı burada devam ettirme noktasında kanaatimiz oluştu. Ailecek, dostlarımızla, arkadaşlarımızla. O anlamda yani şahsi anlamda ben umudum var, yok çok önemli değil. Bizim toplumsal olarak bir umudumuz var mı yok mu? Bunun üzerinde yoğunlaşmamız gerektiğini düşünüyorum. Yani şunu koymaları lazım. Klasik anlamda insanlara şunu söylüyorum. Tabii hak, yani çok bunu sloganlaştırmak istemiyorum. Verilmez, alınır. Efendim mesela bu işin çözüm yolu örgütlü olmak, örgütlü mücadele etmek, olayları, sınıfları, kavramları doğru anlamda tanımlayabilmekten geçiyor. Bu anlamda örgütlü anlamda yani bunu demokratik sivil toplum kuruluşları çok ciddi anlamda kullanarak insanların birbirinden kaçarak değil, birbirinden korkarak değil, birbirlerine daha çok sokularak, daha çok yaklaşarak, birbirlerine daha çok değer vererek kutsal devlet kavramından öte kutsal insan mantığını biraz daha ön plana çıkarak her şey insandır. Bizim insanımız her şeyin en güzeline layıktır. Hepimiz buna layığız noktasında biraz daha kararlı bir duruş sergileyebilirsek başka bir kurtuluş formülümüzün, B planımızın olmadığını düşünüyorum. Çünkü bunun Demokratik bir sistem içerisinde, hukuk kuralları içerisinde dönüştürmesi talebim var, kararlılığımız var, düşüncemiz var.